Sıvılar diyoruz maddenin hallerinden. Sıvıyı oluşturan moleküller arası çekim kuvvetlerinin varlığı sıvılara viskozite, buhar basıncı gibi özellikler kazandırır. Sıvılarda viskozite dediğimiz olay arkadaşlar akmaya karşı gösterilen dirence viskozite denir diyoruz. Moleküller arası çekim kuvveti fazla olan sıvıların viskozitesi de büyüktür diye söyleyebiliyoruz ya da fazladır diye söyleyebiliyoruz. Sıvılar akarken kohezyon kuvvetleri iç sürtünmeye sebep olur. Bu kuvvetler viskozitesi büyük olan sıvılarda daha büyüktür. Viskozite bir sıvının iç sürtünmesi olarak tanımlanabilir. Sürtünme azaldıkça sıvıların akma kabiliyeti artar ve viskozite azalır diye söyleyebiliyoruz. Viskozitenin birimi Newton çarpı saniye bölü metrekare ya da Pascal çarpı saniye diye söylenebilir. Farklı sıvıların viskoziteleri farklıdır. Gördüğünüz üzere gliserin, zeytinyağı, civa, etil alkol, su ve aseton olarak viskoziteleri verilmiş. Deney tüplerinde bulunan farklı sıvılara aynı anda atılan özdeş bilyelerin sıvı içerisindeki düşüş hızlarının farklılığı sıvıların da viskozitesiyle ilişkilidir diye söyleyebiliyoruz. Evet, bunu da bilelim. Sıvı molekülleri arasındaki çekim kuvvetlerine kohezyon, sıvı moleküllerinin temas ettiği yüzeylerle arasındaki kuvvete ise adezyon kuvveti denir. Adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük ise sıvı yüzeyi ıslatır veya kılcal boruda yükselir diye söyletebiliyoruz. Bakın ıslanan sıvı ee, şurada birinci şeklimde. Ee, bu olaya kılcallık etkisi, kapiler de denilebilir. Eğer kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyük ise bu sefer sıvı ıslatmaz. Yani kapiler cam boruda alçalır diye söylüyoruz. Burası ise bakın ıslatmadığı durum olarak karşımıza gelmiş oluyor. Adezyon ve kohezyon bakın moleküllerin birbirleriyle etkileşmesi ve yüzeyle etkileşmesi olarak yan tarafta şuradaki şeklimizde de gösterilmiştir diyebiliyoruz. Viskoziteye etki eden faktörler: bir. Moleküller arası etkileşim arttıkça viskozite artar diyoruz. Glikol ve gliserin. Glikolde iki O H bağım var ama gliserinde üç O H bağım var. Dolayısıyla da burada glikolü de gliserini de moleküllerini bir arada tutan kuvvet hidrojen bağlarıdır. Hidrojen bağı zayıf etkileşimlerin en güçlüsüydü. Glikolde iki hidrojen bağım ama gliserinde üç hidrojen bağım var. Dolayısıyla gliserindeki çekim daha fazla, dolayısıyla da viskozitesi daha yüksektir diye söylüyoruz. Sıvılar e, yine viskozitenin sıcaklığa bağlı etkisini görüyorum. Sıcaklık arttıkça viskozite azalır, akışkanlık artar. Çünkü birbirinin tam tersi olarak düşünebiliyoruz. Viskoziteye etki eden en önemli faktör sıcaklık. Sıcaklık arttıkça sıvıların viskoziteleri azalır diye söyledik. Biraz önce de söyledik. Çünkü moleküller arası çekim kuvvetlerini azaltmış oluyorum. O da onun akmasını kolaylaştırıyor diyoruz. Günlük hayatımızda karşılaştığımız birçok viskozitenin sıcaklığa bağlı ilişkisini görebiliyoruz. Yol asfaltlarında kullanılan ziftin sıcak dökülmesi, sıcak çikolatanın daha akışkan olması, balın, reçelin buzdolabına konulduğunda akışkanlığının azalması, sıcakta pasta kremasının akması, dondurmanın ısındıkça akmaya başlaması, ojenin yazın daha kolay sürülmesi diye de söyleyebiliyoruz. Evet, viskozite için sorumuz geldi. Sıvıların viskoziteleri nasıl değişir açıklayın. Moleküller arası çekim kuvvetleri. Moleküller arası çekim kuvveti ne kadar büyükse akışkanlık zor. E akışkanlığa gösterilen direnç değil miydi viskozite? O zaman birincide viskozitem büyük. Sıcaklıkla ters orantılı demiştik. Çünkü sıcaklık arttıkça moleküller arası çekim kuvvetim azalıyordu. O da akışkanlığı arttırıyordu. O zaman viskozite azalır diye söyleyebiliyorduk. Viskoz akışkanlığım artıyor, viskozitem azalıyor. Molekül boyutu ve doğrusallığı ile demiş. Molekül boyutu, molekülüm ne kadar büyükse arkadaşlar, moleküller arası çekimim ne olacak? O kadar azalacak. Moleküller arası çekim kuvvetim azalırsa da akışkanlığım artar, viskozitem azalır diye söylüyoruz. Evet, buharlaşma ve yoğuşma karşımıza geldi. Nokta nokta sıvı haldeki bir maddenin gaz haline geçmesi. Sıvıdan gaza geçiş varsa ne diyoruz arkadaşlar? Buharlaşma diye söylüyoruz ki bu ısı alan bir olaydır. Dolayısıyla endotermik bir olaydır diye söylüyoruz. Buharlaşma her sıcaklıkta meydana gelir. Örneğin ıslak çamaşırların kuruması, esnafların yazın kapı önlerini sulaması, ele dökülen kolonyanın buharlaşması, ağzı açık kapta bekletilen suyun bir süre sonra azalması. Niye? Buharlaşma gerçekleştiği için. Gazların ısı vererek sıvı hale geçmesine yoğuşma, Ya da yoğunlaşma denir diyoruz. İkisi de aynı ifade. Yoğuşma ısı veren, yani egzotermik olay olarak karşımıza geliyor. Dolaptan çıkan şişenin üzerinin su damlacıkları oluşturması, yağmurun yağması, soğuk günlerde araba camının buğulanması, nefes verdiğimiz camın ya da aynanın buğulanması. Burada bakın buharlaşma ve yoğunlaşma gösterilmiş. Buharlaşma sadece sıvının yüzeyinden gözlenir diye söylüyoruz. Denge buhar basıncı. Ağzı açık bir kapta bulunan sıvı buharlaştıkça zamanla miktarı azalır. Kapalı kaplarda ise belli bir süre sonra sıvı miktarında bir değişme gözlenmez. Bakın ağzı açık kapta uçup giderken kapalı kapta dinamik bir denge oluşturduğunu söylüyorum. Sıvı yüzeyine yakın moleküller enerjileri moleküller arası çekim kuvvetini yenecek büyüklükte ise sıvı yüzeyinden ayrılır ve bir buhar oluşturduğunu görürüz. Kabı, kapalı bir kaba konulan sıvı buharlaşır. Buharlaşan moleküller tekrar sıvıya döner. Belli bir süre sonra sıvı fazdan ayrılan moleküllerin sayısı sıvı faza dönen moleküllerin sayısına eşit olur. Denge adı verilen bu olaya, bu olayda buharlaşma hızı yoğunlaşma hızına eşit olur. Bu olaya dinamik denge diyoruz. Dinamik denge halinde belli sıcaklıkta sıvısıyla dengede olan buhar moleküllerinin yaptığı basınca denge buhar basıncı denir diyoruz. Buhar basıncını etkileyen faktörler: sıvının türü. Çünkü moleküller arası çekim kuvvetine bağlı. Moleküller arası çekim kuvveti ne kadar büyükse kaynama noktam o kadar büyük. Dolayısıyla da buhar basıncı o kadar küçük. Sıcaklık diyoruz. Sıcaklıkla doğru orantılıdır. Sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar. Safsızlık, uçucu olmayan bir katı içeren çözeltilerde tuzlu su gibi buhar basıncı saf sudakine göre düşük olur diye söylüyoruz. Aynı ortamda kaynayan bütün sıvıların buhar basınçları birbirine eşittir. Kaynayan diye özellikle söylüyorum arkadaşlar. Aynı ortamda kaynayan tüm maddelerimin ne olursa olsun dış basınca eşitliği durumundan dolayı sıvı buhar basınçları birbirine eşittir. Sıvı buhar basıncı madde miktarına, sıvının konulduğu kaba, kaba, kabın hacmine, sıvı yüzeyine bağlı değildir diye söylüyoruz.
Evet, denge buhar basıncı grafikleri. Bakın yedi yüz altmış milimetre civa arkadaşlar bir A T M, yani deniz seviyesinde ölçülen basıncım. Metanol altmış beş buçukta ona ulaşıyor. Etil alkol yetmiş sekiz buçukta, su ise yüz. Yani iç basıncımın sıvı buhar basıncıma eşit olduğu andaki durum benim kaynama noktamı da vermiş oluyor. Suyun sıvı buhar basıncının dış basınca eşitliği aynı zamanda kaynama noktalarını da gösterir diye söylüyoruz. Metanol altmış beş buçuk, etanol yetmiş sekiz buçuk, su yüz derecede. Aynı ortamda bulunan metanol, etanol ve suyun denge buhar basınçları arasında. Şimdi kaynama noktalarına baktığımda suyun kaynama noktası en büyük. Sonra etanol, en son metanol. Peki kaynama noktam bu şekilde sıralanıyorsa kaynama noktası ile sıvı buhar basıncı ters orantılıydı. O zaman ne diyeceğim? Metanol en büyük, sonra etanol, en sona ise sıvı buhar basıncı en düşük olan su diye söylemek durumunda kalıyoruz. Sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar. Farklı sıcaklıklarda suyun buhar basıncı değerine baktığımızda tabloda görüyoruz. sıfır derecede dört nokta altı, yirmi derecede on yedi buçuk şeklinde. Bakın yüz derecede yedi yüz altmış milimetre civa. Yani ne olmuş oluyor arkadaşlar? Kaynama nokta. Ee, biraz önce söylemiştik. Ee, etil alkolün, metil alkolün ve suyun. Ee, metil alkolüm altmış beş buçuk, etil alkolüm yetmiş sekiz buçuk ve su yüz derecede kaynıyor diye söylüyorduk. Fakat kaynarken ki arkadaşlar bakın sıvıların kaynarkenki buhar basınçları birbirine eşittir. Çünkü hepsi yedi yüz altmış milimetre civaya eşit olacak. Evet, etkinlik kısmına geldik arkadaşlar. Etkinliğe baktığımızda e, kabımız var. Kabımızın içinde X sıvım ve üzerinde buharı. O zaman bu benim için sıvı denge buhar basıncıdır. Peki buna göre demiş ki verilen niceliklerden ilkine göre ikinciyi artar azalır şeklinde kıyaslayın. Ne diyor bize? X sıvısının sıcaklığını arttır. Sıcaklık artarsa denge buhar basıncım artıyordu. Denge buhar basıncım artıyorsa demek ki daha fazla buharlaşıyoruz arkadaşlar. Buhar molekülleri, gaz molekülleri sayısı artar. E dipten buharlaşmıyor muyuz? Sıvı o zaman azalır. Birim hacimdeki tanecik sayısı, buhar molekülleri sayısı, buhar dediği için ne dedik? Gaz molekülleri sayısı artmıyor muydu? Artar. Toplam molekül sayım ise değişmez diye söyleyebiliyorum. Etkinlik başka bir sorum. Aynı ortamda ve özdeş kaplarda bulunan eşit hacimli X ve Y sıvıları ağzı açık bir şekilde bir süre bekletiliyor. X tanecikler arası çekim kuvveti Y'ninkinden fazla. X'in tanecikler arası çekim kuvveti eğer Y'ninkinden fazlaysa arkadaşlar X'in kaynama noktası Y'nin kaynama noktasından daha büyüktür diyebilir miyiz? Demiş oluyoruz. Dolayısıyla da bu durumda arkadaşlar ne bekleriz? X'in kaynama noktası daha büyükse demek ki daha zor buharlaşacak. Daha az buharlaştığı için madde miktarım daha fazla olurken Y'nin kaynama noktası daha düşük olduğu için daha fazla buharlaşacak ve Y'nin miktarı daha az olacak. Dolayısıyla ikinci şeklimde ne yapmış oldum? Ben sıvımı göstermiş bulunuyorum. Evet, aynı ortamda bulunan sıvıların normal kaynama noktaları aşağıdaki tabloda verilmiş. X yetmiş sekiz derecede, Y elli altı derecede, Z yüz derecede. Aynı ortamdaki buhar basınçları. Şimdi sıvı buhar basıncı büyük olan ne olacaktı arkadaşlar? Kaynama noktası daha küçük. X'in kayna-, pardon, Z'nin kaynama noktası daha büyük olduğu için ne diyorum? Z'nin sıvı buhar basıncı daha düşük. Sonra X'i yazıyorum. En sona da Y kalmış oluyor. Kaynama noktası büyük olanın sıvı buhar basıncı küçük. Sıvı buhar basınçlarını bu şekilde sıralamış oluyorum. E, aynı ortamdaki sıvı buhar basınçları dediğine göre Z, X, Y şeklinde söyledim. Moleküller arası çekim kuvveti. Şu anda kaynama noktasıyla moleküller arası çekim kuvveti ne diyoruz? Doğru orantılıdır. Z'nin kaynama noktası en büyük olduğu için moleküller arası çekim kuvveti de fazladır. Hemen arkasından X'i yazıyorum yetmiş sekizde. En sona ise elli altı ile Y kaldı. Kaynama anındaki buhar basınçları. Kaynama anı mı dedi? O zaman dış basınca eşitlik olduğu için arkadaşlar e, bütün maddelerimin sıvı buhar basınçları kaynarken birbirine eşit olmak zorundadır diye söylüyoruz. Unutmayın arkadaşlar, aynı ortamda kaynıyor dediği anda tüm maddelerimin sıvı buhar basınçları dış basınca eşit olacak. O yüzden de birbirlerine eşit almak durumundayız.
Evet, başka bir örnek verilmiş. Bu örneği size bırakıyorum arkadaşlar. Ve buharlaşma hızı diyorum. E, birim zamanda birim yüzeyden buharlaşan molekül sayısına buharlaşma hızı diyoruz. Buharlaşma hızını etkileyen faktörler şu şekilde karşımıza geliyor. Sıcaklık. Sıcaklık artarsa buharlaşma hızı artar. Sıvının türü, kaynama noktası yüksekse moleküller arası çekim kuvvetim fazladır. Bu moleküller birbirinden azalmaz. O yüzden ne diyorum? Buharlaşma hızı azalır. Çünkü moleküller birbirinden ayrılmıyor. Buharlaşma için ayrılması gerekir. Saflık derecesi. Örneğin saf suya alkol eklenirse alkol kolay buharlaşabilen bir madde. O zaman buharlaşma hızım artar. Ama tuz eklersem buharlaşması zor olan bir madde, buharlaşma hızım azalır. Yüzey alanı. Buharlaşma arkadaşlar yüzeyden meydana geliyordu. Dolayısıyla yüzey alanımın artması buharlaşma hızımı arttırır. Dış basınç. Dış basınç azaldıkça dış basınçla kaynama noktam doğru orantılıdır. Dış basıncım azalırsa kaynama noktam artar. Kaynama noktam ne kadar büyükse buharlaşma hızı o kadar düşüktür. O zaman buna da azdır diye söylemiş oluyoruz. Etkinlik. Buharlaşma sıvı yüzeyinden gerçekleşir. Evet, yüzeyden gerçekleşiyordu. Buharlaşma maddenin saflığına, sıvının yüzeyine, yüzey alanına ve neme bağlı değildir. Hayır, bağlı demiştik. Yüzeyden e, buharlaştığı için ne olacak? Zaten yüzey alanına bağlı, safsızlığa bağlı. Aynı koşullardaki etil alkolün buharlaşma hızı suyunkinden fazladır. Çünkü etil alkolün kaynama noktası daha düşük, buharlaşması daha kolay. Kaynama olayı. Bir sıvının buhar basıncının atmosfer basıncına eşit olduğu ana kaynama, kaynamanın başladığı sıcaklığa ise kaynama sıcaklığı denir. Sıvı buhar basıncı dış atmosfer basıncına, yani bir atmosfere eşit olduğu andaki sıcaklığa kaynama noktası denir. Kaynama noktası denir. Aynı ortamdaki sıvı örneklerinden normal kaynama noktası düşük olan sıvıların kaynama noktamı düşük istiyorum. Ne kadar düşük kaynama noktaysa, noktasındaysam uçuculuğum o kadar fazla. O kadar rahat buharlaşırım. Buhar basıncım o kadar yüksektir ki kaynama noktam düşük. Moleküller arası çekimim az ki daha düşük sıcaklıkta birbirlerinden ayrılabiliyorlar.
Moleküller arası çekim kuvvetim daha düşük ki birbirinden ayrılabiliyorlar. Kaynama sırasında saf maddelerin sıcaklığı sabit kalır. Bakın unutmayın, hal değişimi kaynama sırasında sıcaklığım sabit. Ancak doymamış tuzlu su gibi çözeltilerin sıcaklığı artar. O da derişimle alakalı olan bir durum. Buharlaşma sıvının yüzeyinde meydana gelirken ve her sıcaklıkta gerçekleşirken kaynama sıvının her yerinde ve sıvı buhar basıncının atmosfer basıncına eşit olduğu anda meydana gelir. Bakın biri yüzeyde, buharlaşma yüzeyde ve her sıcaklıkta, ama kaynama her yerde ve sıvı buhar basıncının dış basınca eşit olduğu ortamda. Buharlaşmanın ve kaynamanın ayrıldığı iki nokta. Evet, kapalı bir kapta belli miktarda saf suyun sıcaklığı artırıldığında sıcaklığım artıyormuş. Sıcaklığım artarsa buhar basıncım artar. Basıncımın artması demek gaz moleküllerim yani buharımın artması demek, buharlaşma hızımın artması demek. Ama sıvı, sıvıyı zaten gaz haline geçirmiyor muyuz arkadaşlar? E o zaman sıvı gaz haline geçiyorsa onun miktarı azalır demek durumunda. O yüzden dördüncü öncülüm gider. Evet, e, aşağıdaki grafikte X, Y, Z sıvılarının buhar basınçlarının sıcaklıkla değişimi gösterilmiş. elli derecedeki buhar basınçları. Hemen bakıyorum. yedi yüz altmış arkadaşlar benim dış basıncım. Peki dış basınca baktığımda kaynarkenki sıvı buhar basınçları dış basınca eşit. O zaman bu sıcaklıklar benim kaynama noktam. Z yüz dört derecede kaynıyormuş. E, Y yüz derecede kaynıyor ve X de yetmiş sekiz derecede kaynıyor. O zaman diyorum ki Z'nin kaynama noktası en büyük, Y ve X. Kaynama noktalarını bu şekilde sıraladıysak kaynama noktasıyla sıvı buhar basıncı ters orantılıydı. X büyüktür, Y büyüktür, Z diye de sıvı buhar basınçlarını sıralamış oluyoruz. Kaynama noktasına etki eden faktörler. Sıvının cinsi moleküller arası çekim kuvvetlerinden dolayıdır. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça arkadaşlar kaynama noktası da artar diyoruz. Safsızlık derecesi ya da saflık derecesi diye de görebilirsiniz. Saf suda uçucu olmayan katılar yani tuz, şeker gibi maddeler çözüldüğünde ya da sıvı gliserin çözüldüğünde kaynama noktası yükselir, donma noktası ise düşer diye söylüyoruz. Aynı şartlarda bulunan sıvıların kaynama noktaları ve donma noktaları arasındaki ilişki. Hemen döndüm arkadaşlar, bakın unutmayın. Ne dedik? Kaynama noktası uçucu olmayanlarda yükselirken donma noktam düşüyor. Tam tersi. Geldim.
Şimdi baktığımda burada tuz çözmem demek uçucu olmayan bir katı mı çözmem demek. O zaman diyorum ki ikinin kaynama noktası birden büyüktür. E, donma noktam tam tersi olacaktı. O zaman bir büyüktür iki şeklinde söylemek durumunda kalıyorum donma noktasında. Açık hava basıncı yani atmosfer basıncı. Sıvı üzerinde sıvıya etki eden dış basınç arttırılırsa sıvı yüzeyinden moleküller zor ayrılır ve sıvının kaynama noktası artar. Dış basınçla kaynama noktası doğru orantılıdır. Düdüklü tencerede basınç tenceredeki havanın basıncı ile buhar basıncının toplamıdır. Sıcaklık arttıkça tenceredeki toplam basınç artar ve kaynama noktası da artar diye söylüyoruz. Yükselti rakım olarak karşımıza geliyor. Deniz seviyesinden yüksekliğimiz. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalır arkadaşlar. Dolayısıyla da sıvının üzerine binen basınç azaldığı için ki dış basınçla kaynama noktam doğru orantılı demiştik. O zaman kaynama noktam azalır diye söylemek durumunda kalıyoruz. Bakın su deniz seviyesinde yüz derecede kaynarken Erzurum'da yetmiş üç, Everest'te seksen üçe kadar düşüyor diye söylüyoruz. Evet, sıvı üzerindeki dış basıncın değiştirilmesiyle kaynama noktasının değiştirilmesi günlük hayatımızda bazı kolaylıklar sağlıyor. İşte gıda sanayinde, pastörizasyon işleminde sıvı üzerindeki dış basınç düşürülerek sıvının düşük sıcaklıkta kaynaması sağlanıyor. Buharlaşma ve kaynama arasındaki farklar. Buharlaşma sıvının bulunduğu her sıcaklıkta gözlenir. Yere dökülen suyun bir süre sonra buharlaşması, buharın yağmur olup tekrar yere düşmesi, buharlaşma yoğunlaşma kullanılmış oluyor. Suların buharlaşması, çamaşırın kuruması. Buharlaşma sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Denizler, göller, ağzı açık kapta bulunan sıvılar yüzeyden buharlaşır ve az enerji gerçekleşir. Ama kaynama dediğimizde saf sıvılar belirli sıcaklıkta ve e, belli bir basınçta kaynar. Kaynama süresince de sıcaklık değişmez. bir A T M basıncında saf suyun kaynama sıcaklığı yüz, etil alkolünki ise yetmiş sekiz derecedir. Sıvının her yerinden gerçekleşir kaynama olayım. Buharlaşma yüzeyden de kaynama sırasındaki fokurdamanın nedeni de budur. Her yerden olduğu için ve fazla, e, enerjiye ihtiyaç vardır. Buhar basıncına etki eden faktörler üç S arkadaşlar, bakın. üç S Kuralı diyoruz. Sıcaklık, sıvının cinsi, sıvının safsızlığı. Ama kaynama noktasına etki eden faktörler dış basınç, sıvının cinsi, safsızlık diye karşımıza gelmiş oluyor. Basınç, yüzey alanı ve nem buhar basıncını etkilemez diye de söylüyoruz. Evet, bir sıvının kaynama noktası. Isıtıcının gücü gördük mü arkadaşlar? Görmedik. O zaman ısıtıcının gücü kaynama noktasına etki eden faktör değil. Artar diye söylüyor. Dış basınç. Dış basınçla neydi? Doğru orantılıydı. Ne yapıyoruz? Sıvının kaynama noktasını arttırmam dış basınçla doğru orantılıdır. Dış basınç artarsa kaynama noktam da artar. Ama yükselti dediğimiz anda yükselti arttıkça dış basıncım azalır, kaynama noktam da azalır diyorduk. O yüzden yalnız iki diye söyleyebiliyoruz. Bu soruyu size bırakıyorum. Evet, aşağıdaki kaplarda bulunan X ve Y sıvılarının denge buhar basınçları birbirine eşit. Birinin yirmi derecedeki sıvı buhar basıncı, diğerinin otuz santigrat derecedeki sıvı buhar basıncına eşit. E o zaman yüksekte düşük olana eşit. Diyorum ki Y'nin kaynama noktası X'inkinden büyüktür. Aynı ortamda kaynama noktaları arasındaki ilişki Y büyüktür X demiş. Doğru. Kaynama noktası büyükse moleküller arası çekim kuvveti de büyüktür diye söylüyorum. X ve Y için. X'in moleküller arası çekim kuvveti Y'ninkinden küçüktür. Evet, Y'ninkinden küçük olduğunu görüyorum. Kaynama anındaki buhar basınçları eşit. Ne diyor? Kaynama anı. Kaynama anı dediği anda tüm maddelerimin sıvı buhar basınçları birbirine eşitti. Edirne dedik.